Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz Minecraft'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Birkaç gündür gelmiyor bölüm. Ne bileyim çekemedik işte.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Günde normalde iki video geliyor. Bundan sonra bir video da gelebilir yani. Değişiklik gösterebilir. Bu bölüm ne yapacağız derseniz büyü basacağız inşallah. Oğuzhan'la ikimiziz.
Bunların ben de var. İyileştim.
Ahmetcan'ın işi olduğu için diğerleri Yunus'un da işi var. Şirin zaten keyfi gelmiyor. Yine bir görüyorsunuz yani nasıl kanıtlayabilirim size pek bilmiyorum ama vallahi game mode'dan falan almadım. Şunu çıkarmıştım. Bu zaten benim kendi oltalarım. Dur lan. Bu yeni çıkan mı? Buna tamir, kırılmazlık cazibe, bu ikisi yeni çıktı. Kırılmazlık üçlü yay çıktı.
Abi bana da ver.
Darbe 4, süpürücü kenar 3, eklem bacakların kıyameti kırılmazlık 3, koruma 3.
Bana da olta ver.
Şimdi evde olan şeyleri de satarım.
Abi olta var mı? Abi bana da olta versene.
Demirin var mı demirin?
Demirim 7 tane var.
7 mi?
Aha.
Sen onu bir 10'la çarp da öyle gel.
15 ne alaka ya? Ya işte onarımı var ya evde. Onu kullanmalık alayım mı?
Ya salak mısın, bırak.
Bir tane vardı bana göstermedi.
Büyülerimi bırak. Bırak büyülerimi.
Büyülerin ne alaka? Hiç ellemedim bile. Senin elinde iki tane koyunlarınla öldüreceğim he. Bağırmasınlar. Senin elinde iki tane vardı ya. Onları bana satsana ikisinden.
Şimdi. Ya çek, yapma bak.
Bana olta ver hadi.
Bana ne lan? Aşevi mi lan burası?
Elmas ver. Hiç elması yok da yok.
Lan bana ne lan? Alma, Allah çarpsın öldürürüm. Bırak onları.
Bıraktım ya, almadım.
Yemin et.
Vallahi bıraktım. Ha bak.
Adam ol.
Abi bir tanesini ver şu olta onarım. Sadece onarım olanı ver. Bir kullanıp getireyim hadi la.
Hayır. Hayır.
Ben niye vermiyorum?
Canım istemiyor.
Demir kürek veririm.
Ne?
Demir kürek.
Ne yapayım ben küreği?
Ha fazladan yapmışım onu vereyim hadi la.
Ahmetcan'ın işi olduğu için gelemiyor ama Ahmetcan hatırlıyorsunuzdur. Bir önceki bölüm demişti. Büyüleri benim örsümden basabilirsin.
Abi alayım mı şu onarımı?
Hayır.
Demir kürek veririm.
<clears throat> Şimdi tamir alalım.
Demir kürek veririm.
Hayır.
Demir kürek veririm.
Ha, kullanmalık mı istiyorsun?
Evet.
Al.
Demir küreği vereceğim mi?
Yo.
Tamam. Kullanmalık sen bana kendi oltanı versen.
Yo. Bak al şunu al. Şunu bak en üstte bıraktım büyülerin yanına, ona kullan. Cazibe de var onda.
Onu sen bana tamamen versen hatta ben doldururum ben bunun canını.
Hayır.
Sen nereden? Aşağıya nasıl ineceğim?
Başka ne bassam?
Aşağıya nasıl ineceğim?
Koruma. Koruma basacağım. Sadakat 3.
Arkadaşlar Ramazanınız
Deniz şansı 2. Keskinlik.
Ramazanınız mübarek. Ne diyorsun ne?
Şimdi arkadaşlar 36 level'ım var. 36 level. Dur lan. Bütün büyüleri falan alayım da üstüme fotoğraf çekmem lazım.
Benim 12 level. Abi bu olta çok hızlı ya.
Ne? Şu büyü.
Bu olta çok hızlı. Ha, bu benim oldu değil mi? Ha?
Ne?
Bu benim oldu değil mi?
Ne?
Olta.
Yo.
Öyle dedin ya.
Hayır.
Video var abi bak, video kaydı var ya.
Kullanmalık dedim ya, salak mısın? Allah çarpsın öldürürüm. Umurumda olursa adam değilim.
Etme lan.
<clears throat> Uza.
Senin evin altı uzaktan çok kötü görünüyor.
İlk önce arkadaşlar setime şey basacağım.
Alt
Sadakat neye basılıyor lan?
sadakat şeye basılıyor.
Bak, eklem bacakların kıyameti buna geliyor mu? Yok. Korumayı göğüslüğe basacağım. Şimdi tamir.
Bir adam geliyordu, onun elinde oluyordu.
Göğüslüğe koruma. Kırılmazlık koruma 3.
Aa, olta çıktı.
Tamir.
Yılmaz güç. Abi tamam, ben oltamı buldum, al. Senin oltanı veriyorum. Bu benim oldu değil mi şimdi? Çıkardığım olta.
Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz büyü, kırılmaz güç, koruma 3, onarım. Onarım. Bunlarda tamir var.
Abi ben olta çıkardım.
Keskinlik, darbe 4, süpürücü kenar.
Benim değil mi?
Bunlara
Ana senin oltanı çıkarmışım. Bana verdiğin oltanın aynısını çıkarmışım. Ama veriyorum sana.
süpürücü kenar neye basılıyor?
O şeye basılıyordu galiba. Kılıca. Bakayım mı internetten? Bakıyorum dur. Minecraft süpürücü kenar.
O zaman kılıç yapayım, keskinlik basayım, geri itme basayım arkadaşlar ona da.
Vuruyor da şey, birine vuruyorsun galiba, diğerlerine çok vuruyor. Fazla vuruyor.
Kılıca basacağız o zaman onları.
Abi olta nereye bıraktın? Canını da doldurdun ama. Al abi. Canını fullledim. Aynısı bana çıktı da bunun canı çok az abi. Kırılır mı atsam?
Tamir var mı?
Var. Canı ama hiç yok.
Bir şey olmaz.
İnşallah. Olursa o oltayı bir daha alacağım.
Ya.
Kırılmaz inşallah ya.
Bir şey olmaz ya.
Tekte çekiyormuşum kırılıyor.
Kılıca. Bu çok atış. Keskinlik 3.
Ha, tamam, ben oluyor.
Darbe buna değil. Süpürücü kenar buna basılıyormuş lan. Keskinlik, geri itme, sadakat. Süpürücü kenar bunu da basayım. Kılıcım vallahi çok iyi oldu. Ben sizi şimdi delmez miyim?
İsim etiketi. Vereyim abi, atına basarsın.
Bende var eşekte. Örs kırılacak lan.
Eşek at.
Solungaç.
Abi elmas.
Aa, solungaçı basmayı unuttuk.
O şey bas abi sen. İtme miydi? Neydi lan o?
Aa, ben level kasmam lazım.
Dur. İtme değil.
Birazcık bak tutalım. <clears throat>
İtme miydi ya? Bende ne vardı abi?
36 level harcadım arkadaşlar. <clears throat> Birazdan yine... Hatta dur lan, ben büyü sat... Ay şey. Neydi lan? Köylülere çubuk satayım da hem level gelsin.
Madene gidelim mi abi?
Bambularım da büyüyor arkadaşlar. Ben maden ihtiyacım yok benim artık.
Benim hiçbir şeyim yok maden.
Ne yapabilirim?
Ama 3 elmas ver o zaman gitmeyeyim. Olur mu?
Aşevi miyim lan ben?
Evet.
Aa, bu XP'ler şeye gitti az öncekiler. Ha, neyse 7 level olduk da. Kalk lan, ben yatacağım. <clears throat> Az öncekiler şeye gitti. Tamir. Evet, şunlara. Şu kalmış birazcık ama.
Lan oldu hemen geliyor. Bak attım geliyor. Attım geliyor.
Keskinliğimiz var. Bir de Ahmetcan'ın aldığı 30'a onarım var da 12'ye zaten bizim tamirimiz var. 12 miydi lan? 15 mi bir şeydi.
Abi elmas kılıça bir şey bastım ya ben. Benim önceki sunucuda vardı. Vuruyordum, itiyordu 2 metre.
İtme. Ben bastım, gel deneyelim bir kere. <clears throat>
Yok hayır, levelim gider. Uğraşamam seninle. Git şey bir tane koyununa vur.
Süpürücü kenar var. Keskinlik 3 var. Geri itme var.
Abi koyuna vur. Koyuna vurunca daha çok belli oluyor süpürücü kenar.
Ne?
Şey, süpürücü kenar hayvanlarda ve zombilerde işe yarıyor.
Sen de hayvansın.
Yo.
Bak yay var burada. 7 zümrütü. Şunu alsam mı ki? Güç 1, kırılmazlık 1. Şimdilik. Ama belki denizden çıkar ya.
Sen bu bambuları nereden buldun? Onu sormadım.
Ahmetcan getirdi.
Aldım az.
Evden mi aldın?
Yo.
O bambuların hepsini kırsana. Bir siteğini de kendine al.
Bir daha dikeyim mi?
Evet. <clears throat> Bir siteğini kendine al, geri kalanını dik işte ya. Bir stek de dik oraya.
Paramı vereceksin mi?
Paramı geri istiyorum.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.
<clears throat>
Üstümde yer mi yok ya? Evet. Benim evime sandık yapabilir misin?
Niye?
Ben yok abi, ben vazgeçtim, ben kırmam buraları.
Ben kırarım.
Al bambularını da vereyim sana dik, ne yapıyorsun? Al.
Bir tane al. Kaç tane var orada?
40 tane vardı. Bu da bir stek, tam bir stek bende zaten.
Oo, burada bir sürü var mı lan?
Daha orada 3 stek, 2 stek daha çıkar.
Bunlarla asansör yaparız ya. Diğer sunucularda mesela hiçbir şey yapamıyorduk.
Sandık yapacağım ben de. Sandığa da odunum yetmiyor. Odunum oğlum.
Arkadaşlar bir dahaki bölüm ya ev ya market ya da belediye binası gibi bir şey yapacağız.
Market açarım ben yine.
Ben yani dükkan mesela büyü çıkarıyorum ya, büyü satacağım. Bu sefer geçen sunucu gibi işlememezlik yapmayacak yani. Çünkü
Geçenki sunucuda benim vardı. Büyük adam dükkanımda.
video dışıyken balık tutuyorum, şey tutuyorum, eşyalarım oluyor, balığım oluyor. Ondan sonracığıma neydi lan o? Büyüler oluyor, yay çıkabiliyor mesela.
Balık tutacağım. Denizden elmas tutuluyor mu?
Ozan salak mısın? Diyeceğim de.
Niye?
Bu sefer salaklara yazık.
Yo. Yo, sana yazık oluyor işte o yüzden. Mesela evin çatısına çıkacağım. Çıkamıyorum. Çatıyı bitiririm ben de.
Arkadaşlar en son 412 aboneydik. Hepinize yine teşekkür ederim abone olan kişilere.
Ben senin bir abone yap. Sana paranı geri.
500 abone çok az kaldı.
Parayla alayım abi.
Mal mısın Oğuzhan? Mehmet kim merdiven yaptı ya çatıya?
Kırarız orayı. Hatta bak sen öyle büyüt bence orayı.
Ya anam.
Bak bence öyle büyüt orayı abi. Daha güzel olur. Büyüteyim mi ben? Bende çok merdiven var. He?
Yok.
Kırarsın ona göre. Bak daha güzel duruyor. Harbi daha güzel duruyor. Bak dur yapayım. Kırarız ona göre.
Eşyalar iyice karıştı arkadaşlar ya.
Niye sen ortağın mı var acaba?
Yok öyle değil.
Beni alsana evine. Ortak.
Ah beni al, al beni al. Benim evim mi var lan?
Doğru, ahırda yaşıyorsun sen. Değil mi?
He. Aa. Aa, dur evden odun getireceğim. Haber odun topluyorum, haber odunları da bunlara veriyorum, harcıyorum ya. Neyse şunu da canı da olsun madem. Nereye gitti lan benim şey? Bambuları satsam mı ki ya?
Onlar satılmaz.
Bambular çubuğa dönüşüyor yani.
Ha.
Bir tane bambu yarım çubuk ediyor. Neyse ya, toplarız yine.
Abi olmuş mu? Bak bence böyle daha güzel. Neredesin? Buradan çık da bak bakayım.
Köyleri dolandırıyorum. Evet.
Öldürürüm bak. Sen kimsin köylüleri falan da.
14'e keskinlik satıyor da keskinlik basabileceğim başka bir şey yoktur herhalde ya. Oğuzhan canın full mü?
Evine bak. Canı full değil, vurma. Evine bak.
Deneyelim şunu bir yerde ya.
Evine bak. Şuradan şunları kırabiliriz bak. Şunu kıralım.
Ne?
Şunları kıralım.
Ya Oğuzhan salak mısın ya?
Bak sen bu evin burasını kırarsın, merdivenleri de kendine alır.
Ya zaten ahır olacak burası, ahır. Ben burayı terk edeceğim.
Tamam merdiven.
Bir dahaki bölüm.
İki dört merdiveni kıracağım buradan sonrasını, tamam sen vur.
Ha, büyü basacaktık değil mi? Solungaç.
Sen bana mı vuracaksın? Benim levelim bak var. Ölürsem gider. Gider işte.
Ben kimle deneyeceğim? Uçman için deneyecektik ya.
Tamam gel. Gel. Ben geleceğim. Sen vurmayacaksın. Neredesin?
Solungaç 7 istiyordu. Evet. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Onarım solungaç koruma.
Hadi.
Bak dışarıda deneyelim. <clears throat> Belli olsun.
Vur.
Canın full mü? <clears throat>
Vur.
Vuruyorum.
Vur. Tamam. Ya yanlış itme basmışsın sen ona.
Geri itme 2.
Geri itme. Geri itme değil ya. Başka bir şey vardı onda ya.
Kritik vurmadım ki. Kritik vurayım mı? Canın fulle bir daha. Kaç kalbin kaldı? Full müydü? Allah. Dur kaç, ben vuracağım. <laughs> Lan sen beni nasıl yakarsın lan?
İtme değil, o. İtme değil. Harbi itme değildi o. Canım vurdu.
<clears throat> Canını fulle.
Bir kalbim gitmiş.
Fulledin mi?
Fulledim vur.
Nasıl değil lan? Öbür köye gittin.
Benimki ama daha çok uçuruyordu abi. Ben zıplamadığım halde
Kaç kalbin kaldı?
iki kalbim gitti.
İki kalbin nasıl gitti lan? Keskinlik de var bunda.
Keskinlik bende değil işte şeyde işe yarıyor. Yemek de mi yok sende ya?
Birazcık şu koyunlardan öldürelim.
Ben öldüren mi?
Öldürdüm öldürdüm, bırak. Başka zaten hayvanlar da sıkıntı ya.
Allah.
Öldürme demedim mi lan ben sana?
Tamam canım yok. Abi bak oraya git bir tane koyuna vur kılıçla bakalım ne oluyor. Bütün koyunlar ölüyor mu? Ciddiyim bak hepsi ölür.
Yaptım da bir şey olmadı.
Hepsi ölür abi yapma. Bana da yemek versene.
Yo. Şimdi sandığımızı düzenleyelim arkadaşlar birazcık. Gereksiz eşyaları alacağım. Buradan sadece önemli eşyalar kalacak.
Al abi yemek.
Dur şu madenler burada kalsın.
Verdim. Madene mi gitsem ne yapsam ya? Alıp tutayım bari biraz.
Şurası zaten en gereksizi. Buraya bundan.
Amayın. Abimin damından düştüm. Çatısından düştüm.
Uf, yine sandık lazım ya.
Allah abi, abi koyununa baksana bir. Seni koyununu tuttum da yanlışlıkla bir şey olur mu?
Salak mısın?
Ah ya bak çekiyorum birini tutuyorum diğer bu sefer de.
Oy nasıl tam yetti diyecektim. Bir tane arttı lan.
Bana ver onu da.
Bir tane kömürü ne yapacaksın?
Olsun ver. Ben şimdi aşağıya nasıl ineceğim?
Olsan sen demir setimi satayım mı lan?
Param yok. Benim pantolonum var ondan pay düş. Kaça satıyorsun?
Ucuz ya, çok pahalı değil.
Kaç?
Daha bak hiç kullanılmadı. Bir kere giydim sadece.
Kaça satıyorsun?
Düşünmem lazım.
Ne söyle?
Ne olarak, demir mi? Zümrüt olarak mı? Ne olarak istiyor?
Demire kaça veriyorum? Demire kaça veriyorum?
20.
Lan 24'e yapabiliyor musun zaten? 20 o zaman 24 de olur.
O zaman 24'e al, ver.
Yok. Demir değil, zümrüt. Benim hiç şeyim yok. Benim param yok. Bir tane kürek veririm. Demir kürek veririm, olur mu? Niye?
Canım öyle istiyor.
Benim de canım kürek vermek istiyor. Ya abi buradan yukarı nasıl çıkılıyor?
Nereden?
Balık tutma yerinden.
Yemeklerin birazını eve bırakayım ya. Ya da şunu bırakalım, şunları alalım. <clears throat>
Ben uyuyacaktım lan kalk. Allah.
Neredesin sen?
Tamam vurma abi. Hiç canım yok. Bak hiç canım yok. 2 saattir bana vuruyorsun zaten. Öldürürüm harbi öldürürüm.
Ya sen benim evimden ne yapıyorsun?
Öldürürüm vurma.
Dingil.
Uyuyorum uyuyorum.
İsim etiketini alayım da.
Gelme ya.
İsim etiketini ver bana Oğuzhan.
Niye?
Canım istiyor.
Demir setini ver.
Yani git lan, benim isim etiketim var.
Bana ne? Yol yapacağım senin evden aşağıya.
Ne olsun adı?
Şakir. Yok lan Şakir yapma. Ali Berat yap, Ali Berat.
Yok. Yaptım ben bir şey.
Ben biliyorum ne yaptığını.
Ne yaptım?
Benim adımı yaptın.
Hayır.
Lopapa yaptın oğlum.
Ama yakın bir at. Heh, bastım. <clears throat> Bakacaksın mı adına? Heh?
İşim var az sonra.
Arkadaşlar bu bölümü böyle tamamladık. Büyü bastık kendimize. Onarım solungaç. Kırmızı 3, koruma 3, onarım, onarım. Keskinlik 3, geri itme 2, süpürücü kenar 3. Böyle. Video dışı yine odun toplayıp bir dahaki bölüm satıp belki diğer şunlara falan da tamir basabiliriz yani. Hiç belli olmaz. Oğuzhan gel şu adına bak da sonra videoyu kapatalım.
Halledeceğim bekle.
Köprü mü yapıyorsun? Ay merdiven. Benim evden mi çaldın onları?
Yo bende iki stack vardı zaten. Hepsini buraya dönüştürmüşüm.
<clears throat> Köprünün ayağına doğru uygun yap da madem köprüye doğru. Ya onu yaparız videodan sonra ya, gel.
Oraya yapacağım zaten. Yo ben yapacağım, sen yapmayacaksın.
Ya videoyu kapatacağım hadi. Bir şey gösteririm.
Bekle.
Oğuzhan evin patlıyor. Düğmeye basacağım.
Aha.
<laughs> Nasıl da koşa koşa geliyor.
Bir baksana sana ne açık.
Hadi gel. <clears throat> Ya sen salak mısın ya?
Kapısı yok ki evin.
Nasıl olmuş adı? Osman'ım nereye gidersin?
Osman'ım nereye gidersin?
Arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik.
Tamam o zaman. Bak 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 bak.
Daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.